Parfümün Yolculuğu Antik Çağ'dan Günümüze Kadim Uygarlıklar Koku Kültürü sergisine hoş geldiniz. Üsküdar Nevmekan Selimiye'deyiz. Bu muhteşem eser günümüze kazandırıldı Sayın Hilmi Türkmen sayesinde. Ve muhteşem sergilere ev sahipliği yapıyor. Bugün de bizler burada sizlere 8000 yıllık koku ve parfüm formüllerini anlatıyor olacağız. Bu sergide peki neler var? Şu anda Mısır bölümündeyiz. Bu serginin en büyük özelliği yapay zeka ile çalıştık. Yapay zeka, kokular ve sanat bir araya geldi. Yapay zekada Mısır'da kokunun yapılışı, ham maddelerin ticareti ve günümüze kadar gelen papirüslerdeki çevirilerin yapılması sonucunda elde edilen kokular bu sergide ziyaretçilerini ağırlıyor. Tabii ki birçok şişe replika olarak yapıldı. Özellikle Mısır ticaretinde bulunan Mezopotamya ile iç içe olan ticari ilişkilerden dolayı Mısır'a ait olan koku şişelerini Mezopotamya'da, Mezopotamya'nın koku şişelerini Mısır'da bulabiliyoruz. Eski Mısır'da rahiplerin yapmış olduğu kokular genelde tanrılara bir hediye, bir nefes olarak sunulurdu. Parfüm tanrısı Nefertem aynı zamanda dünyanın ilk aroma terapistidir. Bu bilgileri ve dahil papirüslerden yapmış olduğumuz çevirileri koku severlerle buluşturduğumuz bir sergi. Görmüş olduğunuz gibi yapay zekada çalışmış olduğumuz eserlerde parfümün yapımı, kokulu bitkilerin karışımı, tanrılara sunma ritüelleri, halkın kullanamadığı bu özel kokular Firavun ve Firavun ailesi tarafından kullanıma hazırlanıyordu. Bununla birlikte tabii ki Mısır'da başlayan bu bölüm Roma ile devam ediyor. Roma'da da Rohidium isimli bir parfüm vardır ki gül ağırlıklı kullanılır. Neron döneminde yapılmış ve Roma topraklarından birçok uygarlığa yayılmıştır. Rohidium'u da ziyaretçilerimiz burada koklayabilecekler. Genelde Neron çok daha fazla kokuyla iç içe olan bir hükümdar olduğu için, bir imparator olduğu için o dönemde kokulu yağlar, sabit bazlı yağlar, şaraplar ve kokulu yiyecekler çok daha fazla gündemdeymiş. Bizler de elde etmiş olduğumuz bilgilerle bunları ham maddelerini sunuyor. Aynı zamanda da parfümlerini yeniden tasarlayıp mis kokularla ziyaretçilerimizi ağırlıyoruz.
Bu tarafta da görmüş olduğunuz gibi Babil'in bahçeleri vardır. Babil'in bahçeleri çok uzun bir süre birçok kadim uygarlığa ham madde sağlamıştır. Sümbül, zambak, gül, safran hep Babil'in bahçelerinden hem Avrupa'ya hem Mısır'a yolculuğa devam etmiştir. Görmüş olduğunuz gibi farklı koku şişeleri o dönemde mevcut. Bu arada dünyanın ilk yazılı parfüm formülü bu sergide mevcut. Orijinali Louvre Müzesi'nde sergilenen bu replikada dirhem dirhem tabir gerekirse dirhem dirhem ölçüsünü bu yüzyılda taşıyarak tekrardan uyarladık. Mezopotamya Nisiba kokusudur. Sergimiz yaklaşık 20 gün boyunca ziyaretçilerini ağırlıyor olacak. Bu serginin en büyük özelliği dijital dünyanın artık vazgeçilmezi olan yapay zeka. Yapay zeka teknikleriyle Mezopotamya'da koku yapımı, Mısır ve Roma'daki bütün koku endüstrisini, ticaretini, kullanımını ve ritüellerini yapay zeka ile yapmış olduğumuz bu çalışmaları sizlerle buluşturmaktı. Tabii ki sanat ve koku baş tacı, üçü de bir araya geldiğinde muhteşem bir sergi gün ışığına çıktı. Hem kokularla, hem teknolojiyle, hem de sanatla güzel bir gün geçirmek isterseniz sizi Selimiye'de bulunan bu nev mekana bekliyoruz. Bu sergiyi destekleyen, bu sergiye önderlik yapan Üsküdar Belediyesi'ne ve Sayın Başkanımız Hilmi Türkmen'e sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.